Sultan Vahidettin Türkiye'yi niye terk etti? Ona da bir cümle söyleyeyim size. Müteaddit suikast ihbarı yapıldı kendisine. Birisi de dün akşam diyor ki Sultan Vahidettin gitmedi. İngilizler onu mecburi çıkardılar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Evet, İngiliz gemisiyle gitti de işgal altında olan bir memlekette onlara rağmen gidemez ki. Hayatına kıyarlar. Suikastlerden biri de çit kasrının yakılmasıdır. Çit kasrını yaktılar. Sultan Vahidettin'i orada ihrak edeceklerdi. Yakarak öldüreceklerdi. Orada bulunmadı. Bu Ali Fuat Bey'in hatıralarında, Mabeyn Başkatibi hatıralarında sarihtir. Böyle suikastlerden dolayı kendisine bir suikast yapılırsa, buna razı olanlarla razı olmayanlar arasında dahili bir kavga çıkar diye aradan çekilmek istedi. Bunun başka sebepleri de var. Bir rüya gördü. Ömer Ziyaeddin Efendi, vatan azizinizden müfarakat edeceksiniz. Fakat avdeti şahane vaki olacak dedi. Rüyayı böyle tabir etti. Sultan Vahidettin Nakşi'dir. Cağaloğlu'nda yerine maliye binası yapılan Gümüşhanelizade dergahına şehzadeliği boyunca devam etmiştir. Oraya mensuptur. Orada fıkıh dersleri almıştır. Hacı Zihni Efendi'nin ismiyle yayınlanan Nimetül İslam isimli Türkçenin en muazzam ilmihal kitabı Vahidettin'in eseridir. Şehzadeliğinde bunu yazdı. Bastıramadan padişah oldu. Hesapta yok da onun padişah olması aklında yoktu. Onu beklemiyordu. Enver Yusuf İzzettin'i öldürünce sıra ona geldi. Yusuf İzzettin gençti. Çanakkale'de eldiveniyle Enver'in yüzüne vurdu. Mahvettiniz memleket evlatlarını dedi. 253 bin şehit cephede. 150 bin şuradaki Numune Hastanesi'nde Çanakkale yaralılarından ölen var. Mecmuan 400 bin kişi. Mustafa Kemal çökmüş bir Türkiye'de tünedi. Memleketin münevverleri Çanakkale'de kırdılar.
Enver bunun neticesini almak için başka bir vesileyle anlatırım. Ben bunun canlı şahitlerini de dinledim. Yusuf İzzettin'i öldürttü. Hem de karısını da kullanarak. Maalesef. Kahraman yetiştirmekte de rekor bizde. Unutmayın bu sözümü. Hain yetiştirmekte de rekor bizdedir dünya tarihi itibariyle. Evet. Vahidettin ummadığı bir zamanda tahta geçtiği için ben bunu bastıracaktım. Şimdi padişah sıfatıyla kitap bassam yakışmaz. Al sen imzala da bunu bastır diye Hacı Zihni Efendi'ye rica etmiştir. Siz o kitabı şimdi Zihni Efendi'nin eseri olarak görürsünüz. Bu Sultan Vahidettin'in eseridir. Bir fıkıh alimidir. Eğer Sultan Hamit'ten sonra araya Sultan Reşat gibi zavallı gücü bileğindeki güce inmiş bir padişah gelmeyip de Sultan Vahidettin gelseydi ne harbi umumi olurdu, ne Balkan Harbi olurdu, ne de Osmanlı yıkılırdı. Bunların hiçbiri olmazdı. Ama onun dirayetini başka bir vesileyle anlatırım. Zararı yok. Onun Kemalist'in dediği gibi. Sultan Vahidettin bizim olsun. Mustafa Kemal de onların olsun. Biz talip değiliz ona zaten.